Efendim Kayseri'deyiz. Kayseri'de Derinoks Endüstriyel Mutfak Ekipmanlarındayız. Şirket ortaklarından Serkan Derebaşı beyefendi var. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ettim. Siz de hoş geldiniz. İsmim Serkan Derebaşı. kırk yaşındayım. Kayseriliyim. Derinoks bin dokuz yüz seksen yılında kuruldu. Sektöre hakim bir marka. beş kardeşin ortak girişimle kurulmuş bir markadır. Inox kelimesi kromdur. Bizim ana ham maddemizdir. Derebaşı ise bizim soy ismimizdir. Birleşiminden Derinoks markasını ortaya getirdik. Derinoks ağırlıklı endüstriyel isminden e, yola çıkaraktan özel butik ölçüyle alınan sistemdir. Otel, lokanta, kafeterya, pastane, hastane tamamına tüm hizmetleri sunan A'dan Z'ye ısıtma, soğutma, soğuk hava depoları dahil sistemleri kuran, bunun imalatını yapan bir markadır. E, yurt içinde Türkiye'nin her tarafında çalışıyoruz. Daha çok franchise mağazalar olarak fast food restoranların Karadeniz, Akdeniz, Ege e, birçok yer fark etmiyor. İmalatların tamamı atölyemizde yapılıyor, fabrikamızda yapılıyor. Yerine e, montajlar yapılıyor. Derinoks olarak e, bizim bir sloganımız var. İş mutfağında biz varız. Her zaman da öyleyiz. Ustalarımızın e, daha rahat çalışabilmesi için sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Bizi tercih eden tüm müşterimize, çözüm ortaklarımıza yine teşekkür ediyoruz.